Geçtiğimiz bölümde Emir Timur'un Hindistan seferine tanıklık ettik. Delhi'nin düşüşüyle birlikte Timur, dünyanın en zengin ganimetlerini Semerkant'a taşımış, gücünün zirvesine ulaşmıştı. Ama bu zaferler yetmedi. Çünkü onun gözü Anadolu ve Suriye'deydi. Osmanlılarla, Memlüklerle ve Karakoyunlularla hesaplaşma zamanı gelmişti. Şimdi üçüncü bölümde Timur'un Anadolu'ya adım adım ilerleyişini, Sivas'tan Şam'a kadar uzanan kanlı seferini ve Yıldırım lakaplı Osmanlı Sultanı Bayezid'le kaçınılmaz çarpışmaya giden yolu izliyoruz. Anadolu'da Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid, beylikleri birer birer kendi topraklarına katıyordu. Kadı Burhanettin'in ölümünden sonra Amasya, Sivas ve Kayseri. Memlük Sultanı Berkuk'un ölümünden sonra ise Malatya, Divriği, Elbistan ve daha birçok kale Osmanlı hakimiyetine geçti. Bayezid, Fırat'a kadar uzanan geniş bir coğrafyayı ele geçirmişti. Fakat Timur, Bayezid'in bu yayılışını hoş görmedi. Ona göre Anadolu, Selçuklular devrinde İlhanlılara bağlı olduğu gibi Osmanlılar da Timurlulara bağlı olmalıydı. Gerilimin en önemli sebebi Erzincan'dı. Erzincan emiri Mutu Erten, Timur'a bağlılığını çoktan bildirmiş, hatta Timur'un Hindistan'dan dönerken gönderdiği harp filini kabul etmişti. Ancak Bayezid, Erzincan'ı Osmanlı'ya bağladı. Mutu Erten durumu Timur'a şikayet etti. Bu iki hükümdarın açık bir çatışmaya sürüklenmesinin ilk işaretiydi. bin üç yüz doksan sekizde Timur Anadolu'ya yöneldi. İlk hedef Sivas oldu. Yüksek surlarla çevrili şehir on sekiz gün boyunca direndi. Sonunda teslim oldu. Timurlu kaynaklarına göre teslim olan üç bin civarında Ermeni kazdırılan çukurlara gömülmüştü. Timur'un bu sert tavrı sonraki kuşatmalar için gözdağıydı. Aynı zamanda Sivas'ın direnişine karşı bir intikam niteliği taşıyordu. Bu olay Timur'un Anadolu'daki seferlerinin ne kadar yıkıcı olacağının işaretiydi. Durumun ciddiyetini gören Yıldırım Bayezid, İstanbul kuşatmasını yarıda bırakıp Anadolu'ya geçti. Artık Timur'la karşı karşıya gelmek kaçınılmazdı. Timur doğrudan Osmanlı'nın üzerine gitmek yerine yönünü güneye çevirdi. Elbistan, Kahta, Malatya ve Antep ele geçirildi. Halep yakınlarında büyük bir ordugah kuruldu. Memlük Sultanı Fereç tüm Suriye emirlerini Halep'te topladı. İlk çarpışmalarda Memlükler ağır kayıplar verince komutanlar kaleye sığındı. Sivas'taki katliamı bilen halk fazla direnmedi ve teslim oldu. Timur, Halep'te yaklaşık on beş gün kaldı. Şehir yağmalandı.
bin dört yüz bir yılının başında Timur ordusu Şam önlerine geldi. Kale güçlüydü, uzun süre dayanabilirdi. Ama Memlükler bir hata yaptı. Timur'a karşı savaşı kale dışında kabul ettiler. Ani bir baskınla yenildiler. Sultan Fereç Kahire'ye kaçtı. Şam düştü. Şehirde alimler kabul edildi. Bu alimler arasında tarihçi İbni Haldun da vardı. Onun Timur'la yaptığı uzun sohbetler tarih kitaplarında bugün hala anlatılır. Timur artık Anadolu'nun kapılarına dayanmıştı. Bayezid ise ordusunu toplayıp onunla yüzleşmeye hazırlanıyordu. İki hükümdarın yolları Ankara Ovası'nda kesişecekti. yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz iki, Çubuk Ovası'nda güneş yükselirken tarihin en kanlı meydan savaşlarından biri için nefesler tutulmuştu. Timur ordusunu özenle düzenlemiş, Bayezid ise hızlı bir yürüyüşle Ankara önlerine gelmişti. İki cihan hükümdarı kaderin çarpışmasına hazırlanıyordu. Timur'un ordusu yüz kırk ila yüz altmış bin civarındaydı. Merkezde seçkin süvariler, kanatlarda Moğol ve Türk birlikleri, ön safta filler. Bayezid'in ordusuysa yetmiş ile seksen beş bin kişiden oluşuyordu. Osmanlı'nın bel kemiği Yeniçeriler, Sırp müttefikler ve Anadolu beylerinin askerleri. Timur'un gücü, süvari üstünlüğü, stratejik manevra. Bayezid'in gücü, Yeniçeriler ve disiplinli piyadeler. Savaş sabah erken saatlerde başladı. Osmanlı Yeniçerileri ve Sırp askerleri Timur'un öncü birliklerini geriye itti. İlk anlarda üstünlük Yıldırım Bayezid'deydi. Ancak Timur'un planı henüz devreye girmemişti. Çatışmanın ortasında beklenen oldu. Anadolu beyliklerinden bazı birlikler, geçmişte topraklarını kaybedenler, savaş alanında sancaklarını çevirerek Timur'un tarafına geçti. Bu çözülme Osmanlı saflarını zayıflattı. Timur'un en büyük darbelerinden biri de su kaynakları üzerindeki kontrolüydü. Osmanlı askerleri kavurucu sıcakta susuz kalırken Timur ordusu taze suya ulaşıyordu. Çubuk Ovası'nın bu avantajı Bayezid'in ordusunu zayıflattı. Öğleden sonra savaş Osmanlılar için bozgun haline geldi. Bayezid'in oğlu Şehzade Mustafa tutsak düştü. Diğer şehzadeler savaş meydanını terk etti. Yeniçeriler ve Sırplar yiğitçe çarpıştı ama sayıca çok üstün düşmana karşı durmaları mümkün değildi. Yıldırım Bayezid, çemberi yaran küçük bir kuvvetle savaşmaya devam etti. Fakat atı tökezledi ve esir düştü. O an Osmanlı tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bir hükümdar, tarihin en güçlü komutanlarından birine boyun eğmek zorunda kalmıştı.
Zaferin ardından Timur Bursa'ya yürüdü. Şehir yağmalandı. Osmanlı hazineleri Semerkand'a taşındı. Osmanlı tahtı için şehzadeler arasında kavga başladı. Bu dönem tarihe Fetret Devri olarak geçti. İstanbul'un fethi tam elli yıl gecikti. Ankara Savaşı yalnızca Osmanlı tarihini değil, tüm dünya tarihini değiştirdi. Timur zaferiyle kudretini bir kez daha kanıtladı ama aynı zamanda Anadolu'daki siyasi dengeleri yıktı. Bu savaş Orta Çağ'ın en büyük hesaplaşması olarak tarihe kazındı. bin dört yüz beş yılı kışı. Timur, ömrünün en zorlu yolculuğuna hazırlanıyordu. Çin üzerine sefer emretmişti. Ama yılların yorgunluğu artık bedenine ağır geliyordu. otuz beş yıl boyunca at sırtında olan bu cihan hükümdarı, Akşehir'de torunu Muhammed Sultan'ın hastalığı ardından ölümüyle sarsılmıştı. Çok geçmeden kendi ömrünün de sonuna geldi. altmış dokuz yaşındaki Timur, ordusunu Çin'e yönlendirmişti. Ama Otrar'da ateşi yükseldi. on sekiz Şubat bin dört yüz beşte kar ve fırtınaların ortasında hayalini kurduğu son seferine çıkamadan hayata gözlerini yumdu. Naaşı torunu Muhammed Sultan'ın medresesine defnedildi. Timur'un orduları Moskova'dan Delhi'ye, İzmir'den Şam'a, Bağdat'tan Çin sınırına kadar tüm dünyayı titretmişti. Semerkant'ı bir bilim ve sanat merkezi yapmış, tacirlerin ve alimlerin koruyucusu olmuştu. Onun devleti oğlu ve torunları tarafından yaşatılamasa da adı tarih boyunca Cihangir sıfatıyla anıldı. Timur, ne Büyük İskender gibi bir kralın oğlu ne de Cengiz Han gibi bir imparatorluğun mirasçısıydı. Kendi iradesiyle sıfırdan bir devlet kurdu. Stratejisi, savaş dehası ve disiplinli ordusu sayesinde Orta Çağ'ın en büyük fatihlerinden biri oldu. Timur hem alimleri, sanatçıları koruyan bir devlet adamıydı, hem de düşmanlarına karşı acımasız bir cezalandırıcı. Onun adı hem ihtişam, hem korku, hem medeniyet, hem yıkımla anıldı. İlim ve adaleti savundu ama savaş meydanında merhamet göstermedi. Timur, Asya'da bir kasırga gibi esti. Ardında yıkılmış şehirler kadar yükselmiş medeniyetler bıraktı. Ve adı yüzyıllar boyunca hem dost hem düşman tarafından hatırlandı. Onun hikayesi gücün, hırsın ve tarihin dönüm noktalarından biri olarak yaşamaya devam edecek. Timur adı, asırlar boyu Türk ve dünya tarihinin en tartışmalı ve en güçlü simalarından biri olarak yaşamaya devam edecek. Biz de bu üç bölümlük serimizde Emir Timur'un çocukluğundan yükselişine, Hindistan seferinden Ankara Savaşı'na, Şam'dan Çin seferi yolundaki son nefesine kadar olan hikayesini anlattık. Eğer bu seriyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki belgeselde yeniden buluşmak üzere.